Günaydın, günaydın hepinize. Kucak dolusu sevgiler, selamlar. Bulgaristan'dan. Erkenden uyandım, güneşin doğuşunu izledim. Bugün buradaki son sabahımız. Horoz sesleriyle uyandım. Şöyle bir bakayım dedim. Derin derin köyümden nefes çekeyim içime dedim. Bir daha gelir miyim, gelemez miyim bilemedim. Şöyle bir hüzün doldu yüreğime. Sessizce seyredeyim sadece şöyle gökyüzünü, bahçeyi. Kahvaltı edelim, kahvaltıdan sonra hemen çıkacağız Razgrad'a. Artık Razgrad'da görüşürüz hep birlikte. Çekebildiğim kadar çekeceğim orada da. Nasip kısmet. Sonra ver elini Türkiye'm. Dönüyorum. Biz Razgrad'a geldik. Biletlerimizi de aldık şimdi hemen. Şuradan görüyorsunuz arkamdan. Şimdi bir dolaşacağız Razgrad'da. Burada da yağmur yağıyor. Yağmurlu bir hava. Her yer ıslak, şemsiyemiz yok. Bakalım ne yapacağız. Hadi. Hadi. Ve arkadaşlar Razgrad'da şimdi Change Office'te şöyle bir göstermek istiyorum. Deli Ormanlı yazmış. Muhtemelen bir Türktür. Bulgaristan'ın en çok Türk barınan şehri. İkinci olarak da Kırcaali'ymiş. Şu arkada cami nerede görünüyor mu bir cami minaresi? Yani göründü mü göremedim. Şu arada bir cami olacak. Ben editlerken size onu, gerçi onun yanına gideceğiz birazdan. Onu çekeceğim. Onda tarihi olarak çok değeri var bizler için.
İbrahim Paşa Camisi bizim meşhur Kanuni Sultan Süleyman'ın İbrahim Paşa'sı var ya, Hatice Sultan'ın eşi.
O yaptırmış İbrahim Paşa yaptı.
O yaptırmaya başlamış fakat Kanuni Sultan Süleyman onu maalesef öldürdükten sonra yarım kalmış. Yarım kalan kısmını da eşi Hatice Sultan para göndererek burada yaptırmaya devam etmiş. Şimdi etrafını dolanacağım. Eğer daha fazla görünen bir kısmı varsa gidip oradan da görüntü almaya çalışacağım. Şöyle merkezinde Razgrad'ın şöyle maalesef diğer şeylerden görünmüyor. Eğer öbür tarafta varsa eğer bakacağım şimdi. Hemen hızlıca gireyim. Yok arkadaşlar, her taraf kapalı. Bundan daha fazla yaklaşılmıyor. Pargalı'nın camisi ama İbrahim Paşa Camisi görünmüyor değil mi bu aralıklardan? Hiçbir şey görünmüyor arkadaşlar ya. Şöyle aralıktan bakayım dedim ama yok. Neyse bu kadar gördük ya. Şurada bir havuzu var.
Hani vatandaşı
Yabancı Şube Müdürlüğü mü? Bu tarafta kuzenimin söylediğine göre Yabancı Şube Müdürlüğü varmış. Burhan abimin. Böyle bir havuz var.
buradan aldı şeyini o Richard kartı.
Şehrin kültür eviymiş. Yine merkezde böyle havuzun yanında Pargalı Camii, İbrahim Paşa Camii o. Ve burası Saat Kulesi'ymiş. Anneciğim, bu Saat Kulesi ile ilgili ne diyeceksin? Burada da böyle ağaçlar var.
Ya Razgrad'ın sembolüymüş bu. Hani bizim Tophane'deki saat kulemiz gibi.
Ha, Bursa'daki.
Mesela Rusya'da yoktu. Ama bu şey Osmanlı zamanında Türklerin en yoğun olduğu şehir Razgrad'mış. Hala öyleymiş gerçi.
Evet. Evet.
Kültür, Osmanlı kültürü işte. Saat kulelerimiz meşhur zaten, her şehirde var.
Evet. Evet.
O şekilde.
Tamam. Ay burada da bir havuz, çeşme, park.
O yüzden varmış saat kulesi.
Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Burada da bir her yerde çok güzel. Saat Kulesi'nin dibinde böyle bir çeşme var. Saat Kulesi hemen yanında.
Şimdi burada bir sürü böyle arkeolojik taşlar var etrafta. Bizim de şu an pek bir zamanımız yok. 1,5 saat sonra otobüsümüz kalkacak. Ne diyorsun annem arkeolojik?
Ya şehrin adını unuttum. Bir antik kent varmış. Yazısı var. Görürsek çekeriz.
Biz onu montajlarken üzerine yaparız.
Onun üzerine kurulmuş Razgrad zaten. O oraya kurulmuş yine.
Ha. Tamam.
Bu kalıntılar falan oradan çok fazla arkeoloji müzesi de varmış o yüzden burada.
Bunu ayrıca gün ayırmak lazım gezmek için.
Evet, evet o yüzden.
Biz edit yaparken ben o arkeolojik şehri size yazarım. Bilgilendiririm arkadaşlar.
Ben bakacağım ona.
Fotoğraflar çekindik. Şöyle şey fark ettim, size göstereyim. Şurada bir yol var. Köprü gibi, altında suyu akıyor mu bilmiyorum. Çiçekler var görüyorsunuz. Yolun başında orada aslan var. Yolun aynı karşı tarafında, öbür tarafında aslan var bir de. Ne anlamı var çok merak ettim. Aslan güç sembolüdür ya hep ülkelerde.
Bak benim araba.
Olabilir. Aa evet, bizim araba, kızımın arabasının aynısından siyah gördüğünüz gibi.
Rengi bile aynı.
Aynı.
Güzelim bile özledim.
<laughs> Özledin mi arabanı?
Kullanıyor gelirse hiç şey yapma.
Isındı.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam.
Beklemem.
Ilındı.
Nasıl çıkaracağım ben? Biber pişirme makinesi aldık.
Tamam.
Tamam.
O Isındı, çıkardım ben zaten.
Aha. Tamam. Şey.
Daha fazla şey etmesin diye.
O şeyi alıverelim şimdi.
Yok ya, yakmaz onu ya.
Almasınca kadar dur. Bak bile koyuver.
Dağıtacak daha hafif ya.
Hah, koy kapağı.
<laughs> Ay.
Bunu koyalım. Dur kapağı.
Tereyağı yakma makinesi. Şimdi pazara geldik. Bir pazarı dolaşacağız.
Su alacağım ben, su.
Su alırız.
Unuttum.
Alırız.
Şişe su.
Aa, böyle arkadaşlar.
Evet.
Şimdi burada balıklar var. Balık satıyor. Sebzecilerin yanından geçtik. Her şey böyle.
Aa, havuç alacak. Burada var su bak Didem. Küçük mü istiyorsun, büyük mü?
Seninki gibi varsa güzel olur. Bu onlardan mı?
Hayır değil, küçük o.
5.
Markette bakabilirdik aslında.
Ya market o kadar hızlı çıktık ki unuttum.
Ha, elbiselere. Çok güzel elbiseler var, bakıyorum ama. Çok güzel.
Anne, burada o şeyden mi satıyorlar?
Ne satıyorlar?
Pudra şekerli. Yoksa başka bir şey mi?
Bilmiyorum.
Senin dediklerin bu mu?
Bilmiyorum ben. Görmedim, neyi diyorsun?
Böyle kadın lokma gibi bir şey koyuyor bak. O pudra şeker
Üstüne
Lokma lokma.
mi?
pudra şekeri mi?
Pudra şeker.
İster misin? Ne kadar?
Çeşidi var onun çikolatayla da.
Adı ne bunların?
Reçel. He?
Ya lokma, bildiğin lokma.
Adı ne? Şey yani Bulgarca adı ne?
Eşini unuttum. Kızım söyledi şey etti aldı.
Ne? Ha bunu Türk herkes Türk.
Ya
Türk o Türk.
Tamam.
çocukken ben yemiştim ya.
Alayım mı sana? İster misin?
Ha.
İstanbul'da Panayır'da da çok satıyorlar onu.
Evet evet evet.
Oo.
Alayım hadi sana.
Ha, çok da varmış. Hep birlikte tadalım istersen. Ha?
Olabilir olabilir.
Kaç
Pudra şeker.
Sen öyle.
Bol pudra şeker olabilirse iyi olur. <laughs>
kaç para?
Alacağım ben şimdi.
Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol.
Aha.
Su alacağım.
Nerede var mı?
Aha var.
Yok bozuk maalesef.
Şöyle çekeyim bakın arkadaşlar.
Alayım sana. İstiyordum. Bulamadık biz bu sefer.
Çocukluğumda yemiştik.
He?
Orada düşündük baktık. Karşılaşamadık daha doğrusu. Belki vardır.
Vardır da başka bir yerlerde.
Vardır da nerede olduğunu bilmediğim için.
Така за вас.
Şimdi ne kadar?
Bu büyük porsiyon 5 lira.
Böyle mi alayım? Hepimiz yeriz dördümüz. Böyle alayım. Böyle.
Böyle büyük.
Kolay gelsin.
Evet. Bir de soğuk su.
Tadarız.
Soğuk su tamam. Siz ne isteyeceksiniz? Dudu? Ha? Sibel? Nasıl porsiyon yapalım? Ha? 10 tane mi? 15? 15.
<laughs>
O ne gitse şey mi olacak?
Ha?
Aget mi olacak yoksa?
Yeriz şimdi.
Şimdi ye beraber atarız ağzımıza.
Yemeyeceğim.
Yok ya ben
Aa ye ye lütfen.
Ne alıyorsunuz be?
Yiyeceksin, yiyeceksin, yiyeceksin.
ne gitse?
Kendinize kadar.
Adı Mekitsia mı? Adı ne bilmiyorum.
Su ne kadar?
Hı?
Su?
Su 1 lira.
Alın da yanınıza koyalım.
Bir tane.
Bir tane.
Küçük.
Evet. Su istiyorsunuz mu?
Ha, yok.
6 lira yapacak o da.
Ne kadar?
6 lira yapacak.
Ve
Verdim.
Var mı?
pişiriyor hanım.
Verdim verdim ben.
Makinede pişiriyor.
Çekiyorum.
Hmm.
Baktım ben Rusçuk'ta. Oradan geldik ama bulamadık.
Öyle mi?
Ha?
Aradım Rusçuk'ta baktık bulamadık.
Ne? Donald's mu?
Vardır da biz bulamadık, karşılaşamadık.
Aa.
Ondan sonra şimdi kızım görmüş, anne diyor gel bak diyor, ister misin? <laughs> Çocukluğumda yedim.
Öyle.
43 sene oldu. Şimdi 43 sene sonra ilk kez yiyeceğim. İnşallah. Hayırlısı. Makine kendi yapıyor herhalde
Yok
Evet.
hamuru.
abi, yapacağım yere yani gördüğüm.
Evet.
Buradan böyle giriyor.
Ben alışkın değilim.
Şimdi bunu yok bunu bavulda belki yer olacak mı?
Olacak olacak.
Ama bunu unutmayın şey
Yapıştıracağım ben onu arabaya. O mecbur yapacağım.
Ne bileyim ben. Otobüsler çoktan da yolculuk yapmadım ama mesela bir yerde dinlenmeler olur.
O ne? Ha?
Öbürsü bavulunu alır da bunu da alır diye şey diyorum yani.
Ha, onunla yiyeceğiz. Ha.
O yüzden yanınıza alın.
Aha, tamam. Ayaklarınızı altına
Toz şekeri mi olacak?
Evet.
Pudra. Evet.
Paket olacak mı ili?
Yiyecek misiniz böyle?
Şey yiyeceğiz ama bir poşete şey kalırsa koyarız diye.
Poşet alalım.
Ben şimdi vereyim böyle size.
Hı hı.
Ha, poşeti de ver de.
Siz sonra poşete kullanırsınız.
Tamam.
Ay, çok teşekkür
Ay sağ
Teşekkürler.
ederiz. Hayırlı işler.
olun.
Bol müşteriler.
Sağ olun. Mersi.
Bir tane alacağım hemen, hemen alacağım, hemen alacağım.
Al al al. Ne güzelmiş şeyleri de.
Neleri?
Şu kürdanları.
Evet. Ay sıcak. Çok sıcak.
Gel. Dikkat et yanma.
Oo. Arkadaşlar. Aa, çok sıcak. Böyle de kıyafetler var burada. Ondan büyük aldık.
Bir çatalı, çak çatalı tamam.
Ben çatalla bilmiyorum abi.
Çok sıcak. Bakın.
Tamam.
Daha iyi.
Lokma. Bildiğin lokma burada şeker. Çocukken çok seviyordum. Hı
İspira.
hı. Arkadaşlar bir yarım saatimiz kaldı otobüsümüzün hareket etmesine. Şimdi oturup bir kahve bir şey içelim dedik. Son yarım saatimizi böyle hem dinleniriz. Araçlara kapalı böyle bir yolu var. Oradan park, kenarları da kafeler, yiyecek yerleri. Oradan bir yer seçecekler, oturacağız. Burayı seçtiler herhalde. Biz oturalım.
Ay arkadaşlar, kahvemizi içtik. Şimdi onları çıkartmamak için çekmiyorum tabii. Şu şeyi arkada görüyor musunuz? Bayıldım, nasıl sular akıyor. Harika düzenlemeler, park ve bahçeler. Çok güzel düzenlemeler yapılmış burada. Şimdi efendim <laughs> biz artık terminale gidiyoruz. Terminalden arabaya bineceğiz. Ve Bulgaristan maceramız şimdilik son bulacak. Arkadaşlar, biz şimdi sınırın öncesinde son şeyimizdeyiz. Molamızdayız. Şöyle arkamı döneyim ve siz sınırı görün. Bayraklar sallanıyor, orası sınır. Şimdi ihtiyaç, alışveriş ne varsa yapacağız. Ve sınıra gireceğiz. Allah yardımcımız olsun. İnşallah uzun sürmez. Geçen girişimizde oldukça çabuk geçmiştik. Hiç bekleyen yoktu. Ama bizden sonra geçenlerde duyduk, 14 saat bekleyenler olmuş sınırda. Umarım her şey yine yolunda gider. Bizim gelişimiz gibi gidişimiz de öyle olur. Bakalım. Sınırda çekim yapabilir miyim bilmiyorum. Ona göre hareket edeceğiz. Çekebilirsem çekeceğim. Evet, pasaportlarımızı hazırlayıp.
Evet. Sen dur orada, ben şimdi senin arabanı ararım. Nereye attın arabanı?
İşte o yüzden iyi yere de
Haydi bakalım Türkiye'ye. Bulgaristan kısmındayız.
Ay bak.
Türkiye'ye hoş geldik ha.
Taşıyalım bunu.
Ama aynı yer evet.
Taşıyalım. Kaşınıyor mu çok? Başka neresini ısırdı?
Şimdi Bulgar tarafından geçtik.
Isırmasın ya. Isırmayın ablası ya.
Türk tarafında
İyi oğlum ya.
Bak toşlu kaşıdın ya.
sıra.
Malko plumka sluje.
Arkadaşlar biz geçtik sınırımızdan, Türklerden de geçtik. Free Shop'a girdik biraz. Şimdi artık Türkiye'deyiz ve direkt yola çıkıyoruz. Artık evimize doğru. 4-5 saat ne kadar sürecek yol bilmiyorum. Arkadaşlar bir de Edirne'de hemen mola verdik. Yemek molası akşam saati olduğu için çorba, köfte filan işte her sebze yemekleri var. Köfte pişirtiyoruz, bekliyoruz. Umarım yetişir. 10 dakikada pişer dediler. Şu gözüm nasıl? Şurası bir kaşındı filan. Kaşıdım kaşıdım yara oldu. Kabuk bağladı. Bakalım ne olacak. Ay, köfteler pişiyor. Piştiği gibi de sıcak sıcak nasıl yiyeceğiz bilmiyorum. 20 dakika 25 dakika içinde karnımızı doyurmamız lazım. Arkadaşlar. Evet. Bulgaristan'a da gittik geldik. Nasıl olacak nasıl olacak derken halloldu, bitti. Bitti ve geldik. Oo, köftelerimiz köftelerimiz. Sizi şöyle bırakayım. Sizi şöyle bırakayım. Köfteler geliyor. Buraya soğan, turşu, pul biber aldık. Oo, çok güzel.
6 6.
Sağ ol anneciğim.
Teşekkür koydum.
Acaba
İki tane aldı vallahi, güzel herhalde.
istiyorsan sen de al, ben bilemem.
Bilmiyorum ki. Alacaktım da sonra dedim yetişemezsin. Şimdi alıp aç gözlü aç gözlü şey olmaz. Bunda. Ekmek vereyim mi sana? Al bak ekmek.
Anneciğim ekmeksiz yiyeceğim çünkü çok aç değilim.
Doy da.
Bu acı. Bayağı acı. Sos mu? O zaman onu yemeyeyim. Biber nasıl?
Hı?
Biber nasıl? Soğan da yiyor. Ne senin için koktuğu zaman. Evet, sonunda güzel evimdeyim. Döndük, dolaştık, gezdik, çok güzel yerler gördük. Ama yine en güzel benim evim. İnsan nereye giderse gitsin dönüp dolaşıp evine geliyor arkadaşlar. En güzel, en huzurlu ortam herkesin kendi evi. Eski olsun, püskü olsun. Güzel olsun, çirkin olsun fark etmiyor bence. Şimdi sabahın 5'i arkadaşlar. Saat 4 gibi indik terminale. Terminalden hemen taksiye bindik ve evimize geldik. Şimdi hemen üzerimizi değiştirip direkt yatağa gireceğiz. Hiç uyku uyumadık. Çok uykum var. Uyuyalım, dinlenelim. Şöyle bir 2-3 gün anca kendimize geliriz zaten. Ondan sonra tekrar vloglar çekmeye başlarım sizlere. Umarım severek izlediğiniz videolar olmuştur. Bulgaristan videolarım. Bir başka vlogda tekrar bir arada olana kadar hepinize hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Mutlu kalın, sağlıklı kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.